Merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Gezdiğimiz, yani gördüğümüz yerleri burada sizlere de göstermek istiyoruz.
Aynı zamanda da oğlumuza hatıra bırakmak istiyoruz.
<laughs> Evet. Bu haftaki kampımız İğneada Sisli Vadi.
Dede, içeride.
Burada bir kasap var. Çok da güzel bir kasap. Oradan alışverişimizi yapacağız.
Abi tahtayı.
Evet, mavi traktör.
Yıkama.
Kapıyı aç kapıyı. Abi efsane bir sucuk aldım. Öyle böyle değil.
Anne. Tutar. Tutar.
Ben bir dakika geleceğim.
Yağmura poşet arkaya asıldı.
Evet, şimdi antrikot yapacağız. Etimiz burada.
Evet. Oh.
Nereye koyacağız bunu tavada? Kampta, döküm tava üstünde. Etleri sıvı yağ döktük üstüne. Çekme tuz, çekme karabiber. Bu şekilde bekletiyoruz biraz. Tavamız ısınana kadar. Evet, şimdi aşıkla maşuğu buluşturma vakti geldi. Şimdi böyle elimizi tutuyoruz burada. İçimizden 1, 2, 3'e kadar saydığımız zaman elimizin yanması lazım. Yandığı zaman tam ideal ısıya ulaşması gerekiyor. Biz burada normal piknik tüpü kullandık ama tabii şu an kamp alanında başka şey kullanamayacağımız için. Şu sese bak ya. Birazcık buraya göster. Şimdi buna aslında buraya tek bir parça et koysak daha güzel olacaktı. Ama tabii şu an biz 3 kişi olduğumuz için 3 parça koyuyorum. Yani bu imkanlarla, kısıtlı imkanlarla ancak bu kadar oluyor. 2-2,5 dakika boyunca bir yüzünü pişiriyoruz. Ve ete dokunmuyoruz hiçbir şekilde. Yani koyduğumuz zaman et orada kalacak kendisi. Etin şimdi bir yerini alıyorum bu şekilde. Bırakıyorum böyle. Böyle aynı şekilde. İndiriyoruz.
Bakıyor.
Ne?
Böyle işte bakıyor. Öteye makinesi.
Evet babacığım.
Bu ne? Mikrofon mu?
Üstündeki de mikrofon.
Şimdi kahvaltı yapacağız. Akşam geldik buraya. Akşam mekanı tanıtamadım size. Yani güzel bir yer. Yani genelde hep çadır ve karavancıların olduğu bir yer. Yani şöyle göstereyim. Buradaki bizim karavan. Arka tarafta da çadırlar var, karavanlar var. Şimdi şöyle ileride bungalovlar var, ağaç evler var. Oralarda kalabiliyorsunuz. Şurada bir kafesi var. Orada serpme kahvaltı falan var. Atlar falan var. Burada yapay bir göl var ortasında. Yani yapay mı doğal mı tam bilmiyorum. Ama güzel. Şuradan şöyle o gölde gidiyor arka tarafa doğru. Zaten birazdan drone görüntülerinde de gösteririm. Şurada tuvalet banyo var. Arka tarafta bulaşık yıkamak için yer var. Karavanlar için elektrik ve su imkanı düşünülmüş. Biz de burada kahvaltımızı <laughs> hazırlıyoruz. <laughs> Çok tedirgin değil mi? Piksel. Piksel. Gel bağlayalım onu buraya gel. <laughs> Ata bak ata. Görünüyor mu orada? Neler neler yapıyor orada. Bak bak bak. Bak şuna bak. <laughs> Dondu kaldı bizimki. Piksel.
Yeme gel.
Kim yiyecek o?
Tenteyi açtım. Burada böyle güzel bir sandalye masa bulduk. Bu da Rüzgar. Oğlum merhaba de. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Merhaba Yağmur Hanım.
Merhaba.
Orman kampının olmazsa olmazı sucuklu yumurta. Her zaman, her yerde yapıyoruz.
Kocaman bir köpek gördük ve çok korktuk. Aklımız çıktı şu an, yüreğimiz yerinden çıkıyor şu an yüreğimiz.
<laughs> Bakıyor.
Çok korktuk. Hemen güvenli bölgeye gitmemiz lazım.
Sen ne yapıyorsun? Çay mı demliyorsun?
Çay demleyeceğim şimdi. Geç bakalım. Bu arada bir sonraki kampa çay almamız gerekiyormuş. Onu fark ettim.
Çay kolay ya, alırız.
Güzel.
Rüzgar.
Ne?
Ne yapıyorsun?
İyi.
İyi misin? Karnın acıktı mı?
İki.
Mama yiyeceğiz mi?
Buna bir salata verseydik ya.
Burada.
Rüzgar. Babacığım baksana bana bir. Oğlum.
Arkadaşın çekmeyi nerede?
Oğlum. Nereye gidiyorsun? Gel gel gel. Gel. Köpek var orada, gel.
Köpek mi? Yok yok.
Köpek yok mu orada? Bak bakalım bana bir, babaya bak bir. <laughs>
Yok. Köpek yok. Baba niye baba?
Ay Ali gelmiş.
Baba
Soracağım sana.
Evet, soframızın misafirleri.
Koku da geldi.
Ve arkadaşlar insana o kadar çok alışkınlar ki gitmiyorlar.
Hayır.
Normalde karavanda yıkıyoruz bulaşıkları da. Hazır burada böyle bir yer var.
Yıkama yeri varsa depolarımı niye doldurayım?
Yani depoları boşaltmayalım, doldurmayalım diye.
Hadi ellerini çek.
Amaç bu şekilde arkadaşlar.
Suyumu da bitirebilirim bu durumda.
He?
Suyum da bitmesin, depolarım da dolmasın yani. Ne sıcak akıyor.
Bayağı karavan var arkadaşlar bu arada yani.
Yıkasana.
Çocuklu aileler falan.
Güzel, sessiz, sakin, ailece gelinebilecek çok şey güzel.
Yıkadın mı ellerini?
Evet yani yer ailece gelinebilecek bir yer.
Yani karavanlar bayağı var. Bu da bizim düldül. Piksel vanımız. El emeğiyle bir bir ince ince dokuduğumuz karavanımız. Her şeyini kendimiz yaptık. Yakında bunun da bir tanıtım videosunu yapacağız arkadaşlar. Yani içinde neler var, neler yok, neler yaptık, nasıl oldu, nasıl gitti diye süreçleri anlatacağımız. Aa, şey kaldı mı arkadaki araba be? Ha, çıkıyor. Çıktı çıktı. Neden sudan korkuyorsun? He?
Desene çünkü ben bu yaz havuza düştüm baba.
<laughs> Havuza düştü, evet.
Buna girin anneciğim, buna bakılıyor sadece.
Evet arkadaşlar, size birazcık
Bak giren yok, kimse içinde değil suyun.
Sisli Vadi'den bahsedeyim. Şimdi ortada böyle bir gölümüz var. Şu karşıda giriş kapısı var. Yani şuradan giriş. Hatta oradan bir araba girdi şimdi. Burası kafesi. İşte burada böyle bu gördüğünüz yerde şey parkı, yani karavan parkı diyebilirim. Elektrik suları var. Yani şöyle gösterebilirim, hatta orada gözüküyorsa bir elektrik su panosu var mesela. Bu şekil buraya böyle sıralı işte karavanlar park ediyor. Şu arkalarda bungalov evler falan var, böyle ağaç evler. Akşam onlarda mesela, akşam kalanlar vardı onlarda mesela. Yer güzel. Kasım 2022 itibariyle 300 lira giriş parası veriyoruz. Yani günlük 300 lira bir giriş ücreti var. Ya olumsuz bir yanı yok. Olumsuz bir yanı tek şunu söyleyebilirim, yani eksi bir yan olarak. Yemek yerken ve özellikle hani dışarıda hani kahvaltı yapalım, yemek yiyelim diyorsanız şu arkadaşlar sizi biraz fazla rahatsız ediyorlar. Mesela şurada eşekler var ya, bu eşekler, atlar ve gitmiyorlar da, yani insana çok alışkınlar.
Bir de internet, bir de telefon
Ya aslında eksi bir yan değil, yani gayet güzel bir şey ama şimdi hani tam sofrana, yani sofrandaki bir tabağa çatal batıracağın zaman yani orada bir dil görmek yani pek <laughs> yani orada bir eşek dili görmek pek hoş bir şey değil.
kafası yanında. Bir de şey yok kesinlikle, telefon çekmiyor, internet yok. Kesinlikle doğadasınız.
Evet, senin sesin de kısık.
Ben konuşmuyorum zaten.
<laughs>
Bu O beni mazur görün.
Şurada bir Wi-Fi var. Oradan rica ettik şifresini. Onunla bağlandık. Telefon şöyle, bizim hatlarımız hep Turkcell. Fakat sadece Yağmur'un hattı Türk Telekom. Normalde onun hattı hiçbir yerde çekmez, burada çekiyor. Nasıl bir şeyse onu anlamadım. Şöyle bir çıkalım mı? Gelin yukarılara doğru bir çıkalım isterseniz, biraz daha gezelim şuralarda. Hadi gelin. Şunu belirtmek isterim. Yani küçük çocuklu aileler için süper bir yer. Yani gerçekten çok güzel bir yer.
Ses biraz yankı yapıyor ama.
<laughs> Her taraftan çocuk sesleri geliyor yani. Aslında güzel bir şey. Ben severim, rahatsız olmam.
Rüzgar gel bakalım buraya.
Ama rahatsız olanlar varsa bilginiz olsun yani.
Dedi ben size Yaren koyalım.
<laughs> Burada ileriden kaz sesleri geliyor. Şimdi gidiyoruz oraya bakmaya. Dur babacığım, koşma. Tamam hadi koş koş. Bak bu aşağıda su var, oraya düşme de.
Düşersin, dikkat et, çok uzaklaşma.
Ne? Yönetelim mi? Vay.
Siz bize neden sofrada rahat vermiyorsunuz? Bak burada ne güzel yiyorsunuz işte. He? <laughs> Çok tatlılar ama ya.
Gel bana poz versene. Bana bak, bak bana. Yaklaşma, gülümse.
Evet, tavuk çiftliği de var. Yani küçük küçük. Buyur canım.
Uyuş, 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 uyuş. Ben bakayım mı? Bakayım mı sen?
Bakacağım mı? <laughs> Arkadan vurursa var ya şimdi bana böyle bir şey oluruz ha burada. <laughs> Herkesler o zaman kesin ünlü oluruz.
Bak bak köpeğe bak. Yapıyorum ben.
Rüzgar yoruldun mu?
Yürüyordum.
He?
Evet, yürüyordum. Dışarıdan ben yürüyordum.
Gezerken yoruldun mu? Piksel nerede? Piksel orada.
Evet, o da, o da. Evet, evet, evet.
Açacağız onu birazdan.
Bak bu da bak, bak, bak.
Dışarıda çok köpekler var diye kapatmak zorunda kaldık onu.
Dokunma, dokunma, dokunma.
Evet arkadaşlar, şu an karavana su dolduruyoruz. Suyumuzu doldurmaya çalışıyoruz. Şuradan göstergeden de takip ediyorum onu.
Çivitim kakırıcı belki
Şuradan da onu takip ediyorum göstergeden de ne kadar doluluk olduğunu.
Kalkıyor yapar. Gidiyor. Yine mi tatil? Yine mi tatil?
Evet, yine tatile gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Rüzgar?
Yine tatile.
Evet, yine tatile gidiyoruz.
Biz yine tatile gidiyoruz.
Ben yağmur yağıyor. Vadi dönüşü. İnada'dayız şu anda. İnada'ya geldik.